Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FNAF oynuyoruz ama arkadaşlar FNAF Reimagined diye bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, FNAF Reimagined. Bu oyun arkadaşlar bir tane Roblox oyunu. Evet. Bu kadar kaliteli, ben hiç bu kadar kaliteli Roblox oyunu görmedim. Mesela bakın, ekrana geçiyor. Burada Foxy'yi görüyoruz. Burada da Bonnie. Play'e basınca da Bonnie ekstralar da var. Bu arada arkadaşlar şu zamanlar video atamıyorum. Nedenini sorarsanız video bulamıyorum. FNAF fan oyunları çekeceğim artık. Tabii siz önerebilirsiniz FNAF fan oyunu. Play'e basıp burada hemen new game diyelim. Start. Aha. Anahtara dokun diyor. Hazırsan işte anahtara dokun diyor. Tamam. Michael yazıyor anahtarın üstünde. Oo. Bir saniye ses kısacağım. Bir dakika.
Hey, Michael, this is Ryan.
Oo.
I know I'm probably the last person you want to hear from.
Abi.
I want you to know that I didn't mean to throw all this on your shoulders.
Kameralar bir saniye.
Just a few things that came up, and I just didn't have the time on the night shift anymore.
Flash yaparak şey yapacağız. Ha tamam, pardon.
Anyway, I hope you were able to get you through your first night.
Biraz şunları gördüm.
Henry wanted me to give you a quick rundown on how everything works, so get ready.
Mangle. Gold.
For starters, you can access the surveillance cameras on the monitoring room.
Freddy şey Oo.
Go ahead and pull them up.
S'ye basınca ne oluyor? Abi gerçekten kameralar mı bozulacak ya? V'de işte maske. İşte diyor ki şeye bas.
Great. Here, you'll be able to monitor the entrances and animatronic characters.
Abi Mangle harekete geçmiş.
Some of these cameras are pretty dark, so I ended up messing with that old flashlight system the previous owner had in the diner. I deactivated it to the camera.
Bakalım şey elektroniklere.
There should be a button on the bottom right of the screen.
Abi Fox hareket ediyor.
Why don't you give it a press?
Fox hareket ediyor.
Can't tell you how many times that saved my I mean, job.
Lan Fox hareket ediyor.
Saved my job.
Ya FNAF 2 ile aynı mantık değil mi bakayım?
Okay. Well, anyway, you should also know about the power saving feature that the building undergoes during morning hours.
Burnuna basınca.
You'll notice lights flickering, electrical noises, and even sometimes short outages.
Bu ne?
Don't get nervous when this stuff happens.
Puppet yok mu puppet?
It's all normal.
Puppet yok.
The building will allocate more power automatically, so your lights will be back on in a couple of seconds.
Galiba.
Sometimes certain cameras will go dark, and you'll have to reactivate them manually.
Hiç şey yapmaya uğraşmayacağım. Şöyle hemen biz kameramıza gidelim.
There's a fuse box right behind where you're sitting. Pop it open.
Bakalım kaybolan var mı? Yok. Hay. First box.
When you look down, you'll see the tape and each switch indicating which camera it controls.
Abi bu kameranın ben bozulduğunu nerede anlayacağım?
Use them to reactivate any camera that goes dark here.
Uyarı mı verecek?
I'm not a master electrician, but the wiring will get the job done.
İnşallah uyarı verir.
There weren't enough switches for all of the cameras, so I only hooked up the most important ones. The remaining ones are wired up to the main item in the parts and service room.
Şimdi
You won't need to worry about those.
yok, hala kaybolmamışlar.
As you've seen during the day shift, the animatronics love to scratch their legs, even when they aren't supposed to be off.
Abi şu main... Aa bir dakika, bu bir dakika. Bu oda değişmiş.
Henry had some technical explanation about their joints locking up or something, but I didn't pay much attention.
Bakın bu şu odada gözüküyor.
If you don't see them on the cameras, you can check the hallway with your flashlight.
Bayağı değiştirmişler ya.
Henry and William both assured me that the animatronics were harmless, but just in case, I figured out a way to get them to leave the office.
Bir de şeyler. Maske takma olayı da iyiymiş. Bakalım kaybolmuşlar.
At least with the newer models, they were designed to interact with other characters.
Tamam kaybolmamışlar evet. Çünkü
So I snatched an old Freddy headpiece from the parts and service room. Putting that on your head will trick the newer models into thinking you're one of them. Try it out. It might smell though.
ooo Foxy niye?
It's pretty old.
Aa, gidelim Bonnie.
Great. One more thing.
Bir dakika, birileri hareket etti galiba.
You'll hear an alarm periodically once they start moving. All this means is that an animatronic tripped one of the ventilation motion sensors.
Evet, Bonnie gitmiş.
Alright, I think that's everything for tonight.
Oo.
I'm not gonna call you again, you know, with the boss breathing over my shoulder.
Toy Bonnie. Toy Bonnie buradan da gitmiş. Abi gelmeyecek Toy Bonnie. Ne oluyor? Sesi geliyor. Ses geliyor. Yok, buraya giremez. Aa! Lan! Vente. Büyük ihtimal takmam lazımdı. Evet. Oo. Abi yanlış yapma. Tamam, ventlere baksak sıkıntı olmaz ya. Bak. Gitme. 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 Hayır gitme gitme. Abi ben şu an izleniyor mu? Bir tane arkadaşlar ben yo izlenmiyorum da. Bak kesin kaybolacak. Şöyle yaptım da buraya doğru bakıyorum. Al işte. Nereye gitti şimdi bu? Abi. Az önce böyle değildi ya. Az önce abi bu dördüncü duvarı kırdı. Tabii şaka. Bu ara değil. Birazdan buradan gelecek. Çık şuradan gel ya önümden. Sen de gir artık şu vente böyle bakmak yerine. Bonnie. Tak. Yürüyor yürüyor. Vente yürüyor. Evet. Biliyordum böyle olduğunu. Bekle bekle. Daha dur, Toy Chica gelecek. Merhaba. Sakin.
Önden birisi geliyor. Oo. Tamam. Toy Chica burada. Abi çok hızlı harekete geçiyorlar. Sen de git hemen. Hadi git. Bak. Burada. Burada şu an. Şu an saat kaç? Şuralara baksak yeter. Bak bu hala burada. Gir sen de şu vente giriyorsan da gir. Bak geldi yine ya. Abi bu çabuk çabuk tak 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 tak. Zaten Puppet yok. Çok güzel. Tamam. Bak görüyor musun? Sen de şimdi gel. Aa bak daha buradaymış. Koyma. Aa tamam. İlk geceyi tamamladık. Yani arkadaşlar ilk geceyi tamamladık. Evet. Şimdi abi buradan görebiliyoruz.
Michael, you there? I wasn't planning on calling you again, but it turns out Henry's not going to monitor any of my calls after your first shift.
Ama işte bardak kapatıyor önünü. O mantıklı orada.
Yippee, right? Now I can say whatever I want. Figured dropping you a few more messages during your first week wouldn't hurt, especially considering the situation you're in right now. Remember when you used to do maintenance on those older models during the day shift?
Puppet yok.
They always gave me the creeps, like they were staring right through me. They were fine with the kids back at the old diner, but here something feels off about them. And let me tell you, despite whatever reassurance William might try to give you, those things get aggressive after hours. They've trashed the place multiple times when I was on night duty, and I almost lost my job because of it.
Bir de Foxy'ye hemen gelelim.
Anyway, I learned the hard way that the Freddy mask won't fool them. You know that Fox character I was talking about, Foxy the Pirate? The one they decommissioned back at the diner?
Şimdi şöyle bir mantık mı var?
Tower staring right into one of your cameras and staring you right down the hallway.
Biz buraya şey basacağız mı? Mesela Foxy'yi evreden evreye değiştirirken biz buraya şeyi mi basacağız yoksa öyle mi olacak?
Always been sensitive to them, despite their many flaws. You can get Foxy to go away by shining your flashlight at him for a couple of seconds, or by using that camera beacon I talked about yesterday.
Çünkü bu oyun normal FNAF 2 ile ya aynı mantık da biraz daha zor diyebilirim.
I think you know the real reason I installed it now. Anyway, he'll make some weird garbled noises once he leaves. I think it just means that his system is Rebooting.
Mesela Puppet yok.
I'll get him to leave you alone at least. If you don't get him to go away fast enough, God help you.
Müzik çalıyor. Abi müzik çalsın.
Okay, what I'm about to say stays only between you and me, alright?
Müzik ne oluyor abi?
I caught a glimpse of William fitting those older models today with newer parts. I checked the maintenance logs, and sure enough, there's nothing there about repairing the old models.
Hemen şöyle bakalım.
I don't know what he's up to, but I'm kind of tempted to go to Henry about it. I think I'm just gonna wait, see if he does anything else that Henry wouldn't approve of.
Bir dakika.
I think that's everything for today.
Birisi geldi.
I'll probably have some more information for you tomorrow. Remember, I never called you, okay? Alright, good night.
Gelmedi de. Yo. Hayda evet. Buraya buradan çıkıyor gözüküyor. Foxy'nin gözüne anlıyor. Abi Wither bunu çok fazla korkutuyor. Bu acaba müzik onları mı çekiyor? Çünkü öyle bir olay vardı. Geldi mi lan bu? Bir dakika, hayır. Tamam, siz hala yerinizde duruyorsunuz. Bak. Abi birisi o neydi lan az önce? Yok, Fox hala yerinde. Tamam. Tak. Bak ben bak görüyor musun, ben Freddy'yim. Buradan mı geliyor lan? Oğlum! Aa, lan kancayı bize sapladı. Oğlum, lan ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Hop, kafamızı kesti herhalde. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Hadi bay bay.